Herkese merhaba arkadaşlar. Böyle böyle yaptım. Herkese merhaba arkadaşlar. İftar vlog videomuza hoş geldiniz. Bu videoda yalnız değilim. Derya benimle beraber biraz sonra.
Merhaba arkadaşlar.
Rüya, Efe ve Can da bana yardımcı olacaklar diye düşünüyorum. Ama önce iftara on beş dakika kaldı.
<gasps>
Ve
Eyvah!
ve benim yemeklerim hazır değil.
Nasıl yetiştireceğiz?
Rüya ile Efe'den yardım almam lazım. Az önce boyama yaptık. Bu arada boyama videolarımızı unutmayın, izlemeyi unutmayın. Boyamaları kaldırıp bak ya.
Yardımcı şapkayla. <laughs>
Benden koruyor şekil kendine. Anne terliği gibi gerçek. Şaka tabii ki orası. Şimdi onlar şey hazırlayacaklar. Ben de sofra, yemekleri hazırlayacağım. Salataları hazırlayacağım. Onlar da sofrayı kurarsa ay nefes nefese kaldım. Çok yoruldum.
Hızlı olduk, on beş dakikamız var sadece.
Evet.
Şimdi sen buzdolabında hallet, bize bir örtü ver masaya.
Masaya örtü e, orada.
Koyacağız mı?
Koymayalım ya.
Tamam, tabaklar hepsi orada mı?
Tabaklar orada, bardaklar orada, içecekler burada, içecekleri çıkarıyorum.
Tamam, sen çıkar, ben. Kardo sen buraları hallediyorsun. Ben hemen şimdi çocukları çağırıyorum. Çocuklar sırayla geliyorlar yardıma, tamam mı?
Anlaştık.
Gidiyorum bakalım neredeler onlar. Gençler nerede bakalım bizim gençler? Efe, Rüzgar, Emir, Rüya.
Anne bir saniye, şunları topluyoruz.
Neredesiniz?
Oyunları topluyoruz, maç yapacağız.
Vay, maç yapamazsınız, üzgünüm.
Ben hakem. Hayır ya.
İftara çok az vaktimiz.
Anne lütfen bir ya.
İftara çok az vaktimiz kaldı. Yardıma ihtiyacımız var.
Tam bu, buraları toplayıp hemen geliyoruz. Ben girerim direkt.
Tamam, buraları to- İşte bu be. Bir gitti.
Rüya sen bana yardım et. Birisi bana yardım etsin.
İki gitti.
Bir.
Üç gitti. Tek baş.
Hey ben tek kaldım.
Ne yapacaksın? Devam mı toplamaya?
Devam devam.
İşte bu ya sen.
Evin erkeği.
Tamam, buralarda sende, tamam mı?
Tamam, işim bitince gelirim ben.
Tamam, bekliyoruz. Şimdi koşalım hemen sofrayı kurmaya. Sofrayı kurmamız lazım. Yetişmemiz lazım. Emir, içecekleri bekleyin, birazdan getirmenizi isteyeceğim, tamam mı? Kardo hızlanman lazım. Tabaklar mabaklar buradaydı.
Bunları rastgele koyuyorum, ayırıyorlar sonra.
Heh, tabaklarımız burada. Şimdi kaselerimizi alalım.
İçecekler geliyor.
Tamam süper, getirin içecekleri, getirin. Çatal kaşık getirin. Rüya hadi yardım, sallama. Aman kolayı sallama anneciğim. Kolayı sallama. Koş diğer içecekleri getir. Ee, şunları vereyim. Şunları kullanır Başak. Rüya teyze, aferin.
Ayran geliyor.
Rüya teyze bunları annene ver. Heh, bunlar gitsin. Ayranı teşekkür ediyorum efendim. Evet süpersiniz.
Hurmalar.
Anneciğim bu bardak değil, başka bardak gelecek. Al.
Hepsi sana, size.
Hadi ama bunu istedim.
Ay teşekkür ediyoruz efendim. Anneciğim dur, yeni bardaklardan verecek Başak teyze, götür bakalım. Sen ne yapıyorsun dostum burada? Sana da hayırlı Ramazanlar. Bardaklarımız burada Rüya, bardakları sırayla çıkarın. Kaç kişiyiz say bakalım.
Ya.
Efendim anne.
Bir altı, yedi, sekiz, on.
Bana patates.
Ay!
Ne oldu ya? Ödümü patlattın.
Bir de yok.
Pide mi?
Eyvah.
Bir de yok.
Pide ben gidip alayım geleyim.
Pide sende.
Tamam.
Anne.
Bize bir iyilik yapabilir misin?
Evet.
Pide almaya bence Emir ve Rüzgar'la gitmelisin.
Anne. Anne. Bana patates
<laughs>
Ne dersin?
yaptılar. Bana patates yaptılar ya.
Hadi gençler pide almaya gidelim hadi.
Tamam anne.
Hadi.
Ben alacağım.
Hadi siz bu bu anı ölümsüzleştir ama, tamam
Emir'le ikimiz tek gideceğiz.
Tamam.
mı? Tamam.
Tamam.
Çocuklar sen de, biz Rüya'yla burayı hallederiz.
Tamam.
Oo, salatalar, patatesler, pilavlar, çorbalar hepsi hazır. Ana yemek de pişsin. Ben gidiyorum Başak bakayım.
Tamam.
Aa, kapıyı açmışlar bile. Çıkıyor musunuz?
Tamam. Çıkıyoruz baksana buraya.
Emir ne yapıyorsun orada anneciğim? İn.
Gel dayıcım.
<laughs> Kardo.
O da diyor, diyor ki ben de düşman, ben de yapacağım.
Hayır hayır hayır, yapmayın öyle.
Tamam bir kere de sen yap, tamam bitti. Ama bu çok tehlikeli. Bir daha yapmayın.
Ama ben düşmüyorum ki zaten.
Kardo.
Olsun ama.
Gazan mübarek olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Hadi gidip de dönmemek var Kardo. <laughs> Bakalım. Başı ben bir gidiyorum bakayım Rüya ile Efe ne yapıyor?
Evet.
Neden dayıcığım?
Benim de dün ağrımıştı.
Aa. Açıyorum garajı. Açtım. Hoppala. Siz çok cesur gençlersiniz. Işık yandı gençler. Hadi arabaya. Açıyorum arabayı. Evet. Herkes arabaya geçsin. Haydi bakalım. Hop.
Hayır.
Nereye gidiyoruz? Pide almaya.
Hiç almaya.
Hadi bakalım.
Yardımdan kaçıyorlar, gidip onları çağırayım. Efe. Efe. Hadi Rüya gelin yardıma, hadi hadi.
Futbol sahasını kurduk bak.
Hani? Ha, kaleleri mi yaptınız?
Kaleler bu. Kaleler buradan burası.
Tamam.
Emirlerin kalesi de burası.
Onlar pide almaya gittiler. Hadi bir sofrayı halledelim artık.
Bir de almaya gittiler.
Evet.
Tamam.
Hadi. Koş koş koş. Hadi bakalım.
Mis, mis. Al bak.
Anneciğim yavaş yavaş.
Geliyorum ben.
Çatal, bardak hepsi çıksın bakalım masaya. Tamam. Bu ne böyle, çatal çıkmış da bu şekilde mi? Hiç oldu mu ya? Bardakları çıkaralım.
Derya teyze ben senden sorumluyum.
Süper. üç, beş, altı, yedi, sekiz. Bardaklar tamam değil mi? sekiz tane.
Yedi.
sekiz değil miyiz? dört siz, dört biz, sekiz.
Ha sekiz evet.
Burayı kapatalım. Burayı açalım. Rüya birinci tabak. Efe tut bakalım masaya.
Ben bardakları ayarladım.
İkinci tabak.
Biraz şu kalemi alsana sen kalem.
Tabağı alın benden.
Alacağım. Bunları buraya bir de çatal bıçak koyacağız.
Üçüncü tabak. Şuraya bıraktım tabağı. Dört.
Buraya restoran yapacağız burayı.
Beş.
Bir tabak buraya ver ya.
Adım.
Altı.
Adı da Mükler Kafe. Şuraya bir tane de.
Yedi. Bu da sekiz.
Masa açıldı mı?
Şimdi tabaklar çıktı. Bardaklar çıktı. Çatal, çatal kaşık eksik.
Derya teyze, Derya teyze biz bu masayı açtık mı?
Açmadık daha.
Hayır, hayır, içini böyle açıyorduk. Açtık mı?
Açmadık. Çak masayı mı açmamız gerekiyor?
Oraya buraya bir oraya.
Evet.
Bunu halledebileceğiz mi şu anda?
Çok kolay.
Aa süper.
Bak şimdi. Darararam dara.
Oo!
Aa süper oldu. Tamam.
Evet.
Ben de diyorum
Tamamdır şu
Tamam.
bu masa ekstra bir küçük.
anda.
Çok az kaldı iftara. Gençler. Arkadaşlar geldik. Geldik fırına geldik hadi. Gidiyoruz. Pidemizi alacağız. Tamam mı? Hazır mıyız?
Ben tek başıma.
Hayır, sen tek başına olmaz. Beraber gideceğiz dostum. Bizimle gelmedi ya. Arabada beklemek istedi. Neyse biz gidelim alalım dayıcım.
Burada rüzgar delirdi değil mi?
<laughs> Delirdi mi bilmiyorum. Gidelim pideyi alalım.
Heh?
Nasıl gidiyor hazırlıklar?
Süper.
Ben olmadan fark ettim.
Hadi bakalım.
Ne yapacaksın? Ben
Gençler çatal kaşık eksik. Biri gidip onları getirsin. Ben de kaseleri çıkaracağım. Burayı kapatalım.
Ben buraya kendi gidiyorum.
Çorba kimler içiyor?
Ben içmiyorum.
Çorba. Tamam, bir kase daha sadece anne babalara getirelim. Onları da koyun. Bir kasemiz daha.
Ya.
Kaç çatal kaşık eksik?
Bir, iki, üç, dört. Ha, bir, iki, üç. Ya matematiğim gitmiş ya.
Kaç tane var? Bir, iki, üç tane, dört tane var. Dört tane daha gerekiyor.
Bunu versem şuraya koysam.
Nereye?
Şuraya. Şuraya.
Düşüneceğiz. Kaşıklar. Efe kaşıklar. Sen de. Suyumuz da geldi. Tamam, şöyle koyalım.
Ben buraya git.
Şu anda eksik bir şey. Şöyle çorba kaselerinden de iki tane koyalım.
Yok yok. Hani benim yerim burası, her yere görüyorum.
Ne?
Her yere görüyor ve burada böyle oturabiliyorum çok rahat.
<laughs> Otur bakalım.
Son dokunuşumu yapıyorum. Hazır mısın?
Evet.
Ya gerçekten yaptım bu işi diye düşünüyorum. İnşallah lezzeti de güzeldir. <laughs> Afiyetle yeriz. Al bakalım da.
Teşekkür ediyorum. Salata gitsin. Hayırdır, ne yapıyorsunuz? Ha?
Açız.
Efe, telefonu bırakıyoruz.
Hayır.
Yemek saatinde telefon olmaz.
Biz aldık. Hadi bakalım gidelim. Bakıyorsunuz siz öyle.
Arkaya bakıyorum.
Ne görüyorsunuz?
Hiçbir şey görmüyoruz. Ben e, Emir gelmeden önce arkaya bakıyordum.
Ha.
E, Emir de geldi.
Tamam, gidelim mi artık?
Evet.
Arkaya bakarak mı gideceksiniz?
Hı hı.
Hadi bakalım gidelim.
Ben şunu alsana.
Bak geldiler.
Oo.
Dayının manevrayı gördün mü?
Gidelim. Çaldım. Oy!
<laughs> Hadi gel kapıda bekleyelim bakalım. Geldiler bu arada.
Ben yemeklere bakacağım.
Geldiler mi?
Evet.
Oo süper.
Bakalım neredeler.
Bu ne?
Evet. Bu?
Ne oldu?
Aha.
Kulağımda küçük bir yerde köfte böyle acıyor.
Köfte de var.
Ay geçmiş olsun teyzoşum.
Köfte.
Çıktın sen.
Benim başım döndü arabadan.
Arabada başı döndü Emir'in. Ters giderseniz başınız döner tabii ki.
Benimki dönmedi.
Rüzgar, onlar çok sıcak ya. Nasıl taşıyorsun?
Taşıyorum. Benimki sıcak değil.
Hadi bakalım. Hadi gidelim içeriye.
Bum! <laughs> Ya niye korkmadınız ya? O kadar burada sizi bekledim. Hoş geldiniz.
Anne pide.
Derya bir şey söyleyeceğim. Pideler çok sıcak. Nasıl taşıyor ben anlamıyorum.
Oo Rüzgar çok güzeller. Ay pamuk mu? Efe. Efe koş. Gel de Efe şu pamuk pidelere bak bir dokun.
Ben arabadan başım döndü.
Oo. İşte alırlarsa böyle alırlar.
Arabadan başım döndü anne.
Arabadan başın dayının mükemmel manevrasıyla girişini gördük.
Birazcık Luna Park gibi şey yaptım onlara. Ters gideceğiz dediler. <laughs>
Evet, Emir'in başı döndü.
Emir'in başı mı döndü?
Evet, benim başım döndü.
Emir dayı nasıl kullanıyor?
İyi Böyle sallana sallana.
Mis mis.
Luna Park yaptım onlara biraz.
Dele içeride dursun. Pilavı da hazır edelim.
Tabii ya.
Son kaşığı da koyduk mu? Yardım. Yardım. Pilav da hazır.
Sıcak değil değil mi?
Aa, ezan okunuyor. Allah kabul etsin.
Kabul etsin. Hadi o zaman koş açalım oruçları. Çorba yok.
Amin. Allah kabul etsin.
<laughs> Açlıktan.
Tuz ben yapıyorum be.
Ben şu an şaşkınım ha.
Evet fark etti.
İlk defa elle çok çorba koyarken görüyorum onu. Çok batırın tabağa. Onun üzerinden çorba güzel ama. Kim yaptı?
<laughs>
Çok mu koy?
Sanki biraz öyle geldi. Sanki çorbayı siz için yemekleri biz yiyelim der gibisin.
Bu iyi mi?
İyi iyi, bu da süper.
Biraz, biraz.
Buyurunuz efendim.
Derya. Çorbayı da biraz katı yapmış baksana.
Ha, aa ben çok severim öyle.
Vallahi.
Evet. Sulu çor, yani çorba sulu olur ama ben sevmem. Buyurunuz efendim. Evet, sofra kuruldu. Güzel yemekler burada. Herkes başlayabilir.
Hmm, al.
Afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Taşı.
<laughs> Afiyet olsun. Vallahi salata çok güzel. Başak. Biz mi kaldık tek? Yerken kendimizi mi unuttuk?
Ya vallahi billahi kimse yok. Masa burada böylece kalmış. Hepsini biz mi toplayacağız? Kurarken yardım edenler şimdi neredeler?
Hani biz de seslensek şeydeki gibi, eski Türk filmlerindeki. Acaba masayı mı toplasak?
Acaba masayı mı diyoruz?
Evet.
Ses yok.
Sanırım biz toplayacağız.
Geç sarıya boya sen bana lütfen.
Hadi bak. Efe!
Evet sesini.
Anneciğim acaba masayı mı toplasak?
Acaba masa? Emir acaba masayı toplasak mı?
Bizim maçımız var. Emir maç var.
<laughs>
Maç yapacağız.
Maç var diyor ya.
Gel maç yapacağız.
Aa.
Hadi Başak.
<laughs> Neyse yapacak bir şey yok, toplarız.
Maç başladı. Bakalım kim yenecek.
Liverpool Paris Saint Germain.
O saat. Vur Emir. Ha tamam iyi. Bir daha çarpıya bas. Çarpıya bas. Bir daha çarpıya bas.
Sen de oynuyor.
Bir daha çarpıya bas.
Ya
Ya niye hareket?
Emir bununla da şey yapacaksın, yön vereceksin dayıcım. Ha nereye atmak istiyorsan.
Uy.
Bakayım.
Heh.
Ha.
Efe ben de Emir'i yenerim.
Koş. Koş.
Emir kareye basarsan şut çekiyorsun. Kareye bas, kareye bas.
Kareye bas, kareye.
Kare. Çarp.
Ho! <laughs>
<laughs> Olsun gene iyiydi. Dur bakalım Başak ne yapıyor ya?
Atarım golü.
Rüya nerede? Başak nerede? Maçı izlemeye gelsinler.
Emir ilk yarıyı bitirsin sonra siz oynayacaksınız ya.
Başak neredesin? Çıl.
Kimseyim ben. Mutfağı topluyorum.
Çalış.
Ya!
<laughs> Çalış.
Bak şu an bana görümcelik yapıyorsun Derya.
<laughs> Rüya nerede?
Rüya inan hiçbir fikrim yok.
Ha?
Hiçbir fikrim yok. Nerede olabilir?
Dur. Ben Rüya'yı bulayım gidip.
Sinirleneceksin.
Rüya neredesin? Ne yapıyorsun burada mı? Değil. Ne yapıyorsun? Ay Rüya'nın kıyafetlerine bakın. Ay montun güzelliğine bakın. Bayıldım. Neredesin? Göremedim. Aa neredeydin teyze Aşko? Seni bulamadım. Maçı izlemeye gitmiyor musun?
Ne maç var?
Efe ile Emir'in maçı. Hayır. Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar iftar sonrası Derya ile biraz çay ve sohbete dalmışız. Evin halini gösteriyorum. PlayStation oynayanlar burayı, masayı bomboş bırakıp böyle yapmışlar. Efe uyuyakalmış.
<laughs> Uyuyor.
Efe, Efe Allah horluyor. Öyle bir uyuma. Rüzgar'la Emir buraya ne yapmışlar bilmiyorum. Bunlar ne tane? Ne bunlar?
Yaprak.
Ne yaprağı?
İşte yaprak.
Bize nereden geldi bu yaprak?
Ben yaptım.
<laughs> Gel sana hediyem vereyim. Ben duydum ki tekne orucu tutan birisi varmış. Allah düşüyordum. Emir, bunun aynısından Rüzgar'da da var, sende de olsun istedim ben. Nasıl?
İyi.
Beğendin mi?
Beğendim.
Deneyelim mi bir kere?
Evet.
Öyle yapma öyle, ne yap? Gel, gel hemen bir giy bakalım.
Anne üstüne atsın, giysin.
Evet, şimdi bir saniye bekleyin.
Üstüne atsın. Üstüne atarak giysin.
Hemen deniyoruz.
Aa, pijamaları giymiş birisi canavar.
Sen ne diyorsun? Pijamaları giymiş bir Rüya. Hala uyanık ama yorgun biraz sanki. Saçların ne güzel olmuş senin.
Thank you. Annem yaptı.
Oo, evet Emir de giyiniyor şu anda. Emir çok yakıştı dayıcım ya.
Bence çok yakıştı sana. Git bakalım annen ne diyecek. Koş. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın. Ben gideyim, evi toplayayım. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Efe de kaçıncı rüyasında acaba?
Kim bilir.